Değerli arkadaşlar merhabalar. Yaşayan Söz programına yine hoş geldiniz. Bizler Yuhanna yedinci bölümünden devam edeceğiz kaldığımız yerden. Buraya kadar ne gördük? İsa Mesih kendini aslında tanıtmaya çalışıyor halkına. Ee, ve birçok aslında konuşmaları oluyor, birçok diyalogu oluyor, birçok mucize yapıyor, birçok harikalar yaratıyor aslında. Ve bütün bu işaretler aslında onun kim olduğunu bize kanıtlamaktadır. Ama göreceğiz gibi aslında özellikle din bilginleri ona inanmak, onu kabul etmek istemiyorlardı. Hatta yeri geldiğinde kendi aile fertleri bile onu reddediyorlardı. Onun kim olduğunu e, o anda anlayamadılar. Tabii ki birçok kişi şaşırıyor. Yani İsa Mesih bu kadar önemli bir kimse iken, e, o kadar harikalar yapmışken neden inanmasınlar? E, tabii ki biraz da bence empati kurmak lazım. Hani o dönemde biz de yaşıyor olsaydık ve karşımıza İsa gibi sıradan e, normal bir insana benzeyen biri çıkıp da ben Tanrı'nın oğluyum ya da Tanrı'nın oğlu olarak da bize kendini tanıtsa muhtemelen biz de inanmazdık. Muhtemelen biz de kabul etmezdik. Biz derdik işte bu adam yani hastadır yani bu adam farklı bir niyeti mi var? Acaba ne yapıyor bu adam? E, ki görüyoruz İsa Mesih böyle <laughs> doğrudan hiçbir zaman kendini ben Tanrıyım falan e, anlatmadı. Oldukça mütevazi bir şekilde e, özellikle kendi yaptıklarını öne sürerek kimliğini kanıtladı. Tabii ki yine de ona rağmen insanlar ona inanmakta, onu tanımakta zorlandılar. Ve bu aslında e, anlaşılacak bir şey aslında, tahmin edebilecek bir şey. Şimdi geliyoruz Yuhanna yedinci bölüm ve şöyle devam ediyor. Bundan sonra İsa Celile'de dolaşmaya başladı. Yahudi yetkililer onu öldürmeyi amaçladıkları için Yahudiye'de dolaşmak istemiyordu. Yani nereye giderse artık e, tehlikelerle karşılaşıyor. Din bilginleri onu aşırı kıskanıyorlardı. Neden? Çünkü halk artık onlara değil de aslında İsa Mesih'e inanmaya başladılar ve onun ardından gitmeye başladılar. Dolayısıyla ne diyor? Yahudilerin çardak bayramı yaklaşmıştı. Bu nedenle İsa'nın kardeşleri ona buradan ayrıl, Yahudiye'ye git dediler. Öğrencilerin de yaptığı işleri görsünler. Çünkü kendini açıkça tanıtmak isteyen bir kimse yaptıklarını gizlemez. Madem ki bir şeyleri yapıyorsun, kendini dünyaya göster. Kardeşleri bile ona iman etmiyorlardı. Tabii ki e, bu kardeşler, onunla beraber büyümüş olan kardeşleri muhtemelen çocukluktan beri onu kıskanıyorlardı. Çünkü hep bir sorun olduğunda, hep bir yaramazlık yapıldığında anne Meryem çok iyi biliyordu ki kesinlikle İsa'dan kaynaklanmadı. <laughs> İsa'da hiçbir zaman için bir sıkıntı olmadı çünkü. O yüzden kardeşleri büyük ihtimal onu gerçekten kıskanıyorlardı. Ve burada ne diyor? Yani madem ki kendini göstermek istiyorsun, madem ki böyle Mesih'sin, Çık ortaya bakalım, herkes görsün seni, tanısın, inansın sana. E, tabii ki e, onu bu şekilde tanımamaları belki de normaldir. Ama gelelim İsa'nın cevabına. İsa onlara benim zamanım daha gelmedi dedi. Oysa sizin için zaman hep uygundur. Dünya sizden nefret edemez. Ama benden nefret ediyor çünkü yaptıklarının kötü olduğuna tanıklık ediyorum. Siz de bu bayramı kutlamaya gidin. Ben şimdilik gitmeyeceğim. Çünkü benim zamanım daha dolmadı. İsa Mesih bu cümleyi birkaç yerde tekrarlıyor. Benim zamanım daha gelmedi. Mesela bir kere annesi hemen onun öne çıkıp bir mucize yapmasını isterken ikinci bölümde İsa ne dedi? Daha zamanım değildir. Burada ne alıyoruz? İsa Mesih hiçbir zaman kendini ön plana çıkartmaya çalışmadı. Hiçbir zaman için böyle gösterişe kaçmak istemedi. Her zaman arka planda, mütevazi bir şekilde hizmetini sürdürüyordu. Ve aynı zamanda burada bir sebep de sıralıyor bizlere. Yani dünya dediği normal toplum neden onu kabul etmiyordu? Çünkü ne diyor? Yaptıklarının kötü olduğuna tanıklık ediyorum. Evet, İsa Mesih dünyanın ışığıdır. Bir ışık doğduğu zaman ne oluyor? Karanlık oradan kaçmak zorunda kalıyor. İsa Mesih kocaman bir ışıktı. Dolayısıyla etrafındaki din bilginlerin karanlığı hep ortaya çıkıyordu ve ondan dolayı onu yok etmek istediler. Ve İsa ne diyor? Siz gidebilirsiniz. Zaten Yahudiler yılda üç kere Yeruşalim'e gidiyorlardı bu bayramlar için. İsa hiç bayramları kaçırmazdı ama onlarla beraber gitmek istemedi. Gösteriş amacıyla çıkıp böyle kendini e, halka böyle göstermek istemedi. Ne dedi? Ben şimdilik gitmeyeceğim. Devam ediyor. İsa bu sözleri söyleyip Celile'de kaldı. Ne var ki kardeşleri bayramı kutlamaya gidince kendisi de gitti. Ancak açıktan açığa değil, gizlice gitti. Yahudi yetkililer onu bayram sırasında arıyor. O nerede diye soruyorlardı. Yani İsa aslında gitmemezlik yapmadı ama onların gitmesini istediği şekilde gitmedi. Gitmedi. Başka türlü gitti. Biraz da gizliden gizliye. Amacı orada gösteriş yapmak, şov yapmak değildi hiçbir zaman. Kalabalık arasında onunla ilgili bir sürü laf fısıldanıyordu. Bazıları iyi adamdır, bazıları da hayır, tam tersine halkı saptırıyor diyorlardı. Bununla birlikte yetkililerden korktukları için hiç kimse ondan açıkça söz etmiyordu. Bayramın yarısı geçmişti. İsa tapınağa gidip öğretmeye başladı. Yani ne görüyoruz? İsa hemen böyle ön plana çıkmadı. Bayramın ortasına kadar bekledi. Sonra çıktı, bir şeyler öğretmeye başladı. Yahudiler şaşırdılar. Bu adam hiç öğrenim görmediği halde nasıl da bu kadar bilgili olabilir? Neden şaşırıyorlar? Çünkü İsa Mesih diğer Rabbilerin, öğretmenlerin, hocaların yaptığı gibi ünlü hahamların böyle dizlerin dibinde oturmamıştı. Öyle bir şansı olmamıştır. İsa Mesih kuzey taraftan Nasra köyünden büyümüştür. Ee, ve Bildiği her şey kendi öğrendiğiydi. O yüzden din bilginleri şaşırıyorlardı. Yani böyle bir adam nasıl olur da bizden daha bilgili? Kutsal kitabı ne güzel biliyor bu. İşte İsa şöyle diyor. Benim öğretim benim değil, beni gönderenindir diye karşılık verdi. Eğer bir kimse Tanrı'nın isteğini yerine getirmek istiyorsa bu öğretinin Tanrı'dan mı olduğunu yoksa kendiliğimden mi konuştuğumu bilecektir. Kendiliğinden konuşan kendini yüceltmek ister. Ama kendisini göndereni yüceltmek isteyen doğrudur ve onda haksızlık yoktur. Musa size kutsal yasayı vermedi mi? Yine de hiçbiriniz yasayı yerine getirmiyor. Neden beni öldürmek istiyorsunuz? İsa ne demek istiyor burada? Hani ben gerçekten kötü niyetli biri olsaydım, farklı bir amacım olsaydı ben nasıl bir insan olurdum? Kendimi göstermeye çalışırdım. Böyle işte ünlenmeye çalışırdım. İşte bir kitle oluşturmaya çalışırdım ama görüyor musunuz? Ben bunların hiçbirini yapmadım. Çünkü ben burada kendime bir pay çıkartmaya çalışmıyorum. Ben Tanrı'ya uyarak ilerliyorum. Tanrı ne derse, Tanrı ne öğretirse onu öğretiyorum. Benim öğretimin kaynağı Rabbin ta kendisidir diyor. Ama siz sözde din bilginleri, işte yasa uzmanları, yasayı aykırı olarak beni öldürmeye kalkıyorsunuz. Benim bir suçum yok. Yine de düşünceniz kötüdür. Kalabalık şöyle cevap verdi. Cin çarpmış seni dedi. Seni öldürmek isteyen kim? Yani halk diyor ki böyle bir insan öldürülür mü ya? Neden seni öldürmeye kalkıyorlar? Ben bir mucize yaptım diyor İsa. Hepiniz şaşkına döndünüz. Musa size sünneti buyurduğu için. Aslında bu Musa'dan değil atalarınızdan kalmadır. Şabat günü birini sünnet edersiniz. Musa'nın yasası bozulmasın diye Şabat günü biri sünnet ediliyor da Şabat günü bir adamı tamamen iyileştirdim diye bana neden kızıyorsunuz? Dış görünüşe göre yargılamayın. Yargınız adil olsun diyor. Yani bir örnek kullanıyor. Diyor ki bakın Musa'nın yasasına göre sizler Şabat gününde birini sünnet edebilirsiniz değil mi? Doğru, bu güzel bir şey, bir kutlamadır. Ama ben bir adamı iyileştirdiğimde siz kıyameti koparıyorsunuz. Ya Şabat gününü çiğnemiştir İsa, hiç saymıyor yasayı. Ya kardeşler ne diyorsunuz? Bu nasıl bir yargı? Hiç de adil değildir. Hani biliyoruz bugüne kadar e, İsa'nın en çok din bilgileriyle yaşadığı sorun şuydu. Şabat günü üzerinde. Çünkü onlar Şabat günü e, olayını öyle bir büyüttüler ki üzerine birçok yasa da getirdiler. İsa aslında Şabat gününü tutuyordu yasaya uygun olarak. Ama din bilgilerinin ekstradan koydukları kurallara takmıyordu. İşte ondan dolayı çok sinirlendiler. Yeruşalimliler bazıları öldürmek istedikleri adam bu değil mi diyorlardı. Bakın açıkça konuşuyor. Ona bir şey demiyorlar. Yoksa önderler onun Mesih olduğunu gerçekten kabul ettiler mi? Ama biz bu adamın nereden geldiğini biliyoruz. Oysa Mesih geldiği zaman onun nereden geldiğini kimse bilmeyecek. Yani herkes kendi kafasına göre bir yorum yapıyor. Adam bu kadar tehlikeliyse, bu kötüyse nasıl olur da ulu ortada konuşuyor? <laughs> Yani biraz da bunu okurken benim de yaşadığım durumlar aklıma geliyor.
Benim gibi Hristiyan din adamları bazısı işte yok misyonerdir, ajandır, kötüdür, ya gizliden gizliye bir başka işler çeviriyor diyorlar ama hep verdiğim yanıt bu. Böyle bir şeyin varsa, böyle kötü bir niyetin varsa o zaman neden burada konuşuyorum? Neden gerçekten açık açık herkese Rabbin sözünü öğretiyorum? Bir ajan olsaydım herhalde bunu yapmazdım. Gerçekten gizlenmeye çalışırdım ama gizlenecek bir şey yok bende. Devam ediyor yirmi sekizinci ayet. O sırada tapınakta öğreten İsa yüksek sesle şöyle dedi. Hem beni tanıyorsunuz hem de nereden olduğumu biliyorsunuz. Ben kendiliğimden gelmedim. Beni gönderen gerçektir. Onu siz tanımıyorsunuz. Ben onu tanırım çünkü ben ondanım. Beni o gönderdi. Yani diyor ki siz böyle bilmeden yargılıyorsunuz. Beni aslında tanımıyorsunuz. Yani adamın nereden geldiğini biliyoruz. Yani aslında beni hiç tanımadınız. Ben Tanrı'dan geldim diyor İsa. Bunun üzerine onu yakalamak istediler. Ama kimse ona el sürmedi. Çünkü onun saati henüz gelmemişti. Halktan birçok kişi ise ona iman etti. Mesih gelince bunun yaptıklarından daha mı çok mucize yapacak diyorlardı. Yani bir Mesih gelecek olsa bundan daha farklı bir şey mi bekliyoruz? Evet, birçok insan İsa Mesih'in kimliğini sorgulayabilir. Ve hep sorduğum soru şu. Yani Mesih evet Tanrı'dan gelen Tanrı oğlu olduğunu burada söyledi ve kanıtladı bunu mucizeleriyle. Yani Tanrı insan olsa, aramızda yaşasa bundan farklı ne beklerdiniz? Halk da aynı kanıya varıyor. Diyor ki bak biz Mesih'i bekliyoruz. Bundan farklı bir şey mi bekliyoruz? İsa geldi, kusursuz, kutsal bir hayat, bir örnek sergiledi. Herkese yardım etti, mucizeleri yaptı, açları doyurdu, ölüleri diriltti. Daha ne bekliyoruz? Daha ne bekliyoruz? Ferisiler, din bilginleri, halkın İsa hakkında böyle fısıldaştığını duydular. Başkâhinler ve Ferisiler onu yakalamak için görevliler gönderdiler. İsa kısa bir süre daha sizinleyim dedi. Sonra beni gönderene gideceğim. Beni arayacaksınız ama bulamayacaksınız ve benim bulunduğum yere siz gelemezsiniz. Artık İsa halka bir şeyler öğretmeye başlıyor. Aslında ileriye dönük bir şey söylüyor. Bunun üzerinde Yahudiler birbirlerine bu adam nereye gidecek de biz onu bulamayacağız dediler. Yoksa Grekler arasında, yani gayri Yahudiler arasında dağılmış olanlara gidip Greklere mi öğretecek? Beni arayacaksınız ama bulamayacaksınız ve benim bulunduğum yere siz gelemezsiniz diyor. Ne demek istiyor? Biliyorsunuz İsa Mesih çoğu zaman mecazi bir dille konuşuyordu. Neden böyle benzetmelerle mecazi bir dil kullanıyordu? Çünkü bu şekilde ancak kendisine iman edenler aslında ne demek istediğini anlayabiliyorlardı. Düşmanları ise hiçbir şey anlamadan geçiyorlardı. Ve gerçekten burada yine aynısını görüyoruz. Yani sıradan halk arasında İsa'ya iman edenler oluyor. Çünkü anlıyorlar. Bu Tanrı'dan konuşuyor. Ama din bilginleri, sözde elit tabakadaki insanlar hiçbir şey anlamıyorlar.
Bayramın son günü geldi diyor. En önemli günü İsa ayağa kalktı. Yüksek sesle şöyle dedi ve bu gerçekten çok önemli. Bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Kutsal yazıda dendiği gibi bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır. Evet, bu son gün önemli bir gündü. Aslında çardak bayramlarının son gününde başkahinler işte bir Siloam isminde bir kuyuya giderler, bir havuza giderler. Ve oradan bir testi içinde su doldururlardı ve tapınağa geri getirirlerdi. Bunu da Rabbin huzurunda dökerlerdi bir tür sunu olarak. Ama İsa ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki arkadaşlar susamışsanız oradan buradan şu kuyudan şu havuzdan değil de bana gelin. Ben ruhunuzu tatmin ederim. Ben içinizdeki susuzluğu giderebilirim. İşte İsa insanları burada neye davet ediyor? Kendine davet ediyor. Hatta ne diyor? Kutsal yazıda bir peygamberlik sözü var. Evet, siz Tanrı'ya iman ederseniz, güvenirseniz artık bu yaşam suları içinizden akıp gidecektir. Daha önce İsa Mesih'in Samireli kadına dediği gibi, evet ben size öyle bir su verebilirim ki bir daha buraya gelmene gerek kalmayacak. İçinden akan, fışkıran bir yaşam suyu olacaktır. İşte aynısını şimdi İsa burada söylüyor. Hatta şöyle bir not düşüyor Yuhanna. Bunu kendisine iman edenlerin alacağı ruhla ilgili olarak söylüyordu. Ruh henüz verilmemişti. Çünkü İsa henüz yüceltilmemişti. Halktan bazıları bu sözleri işitince gerçekten beklediğimiz peygamber budur dediler. Evet, bakıyorlar İsa diğer din bilginlerinden ne kadar farklı. Diğerleri kindar, kıskanç, işte kötülük tasarlıyor, çekişme içerisinde. İsa ise tertemiz, kutsal bir şekilde halka hitaben, yüreklerine dokunuyor. Ve diyor ki ben biliyorum yüreğiniz açtır, susuzdur. Gelin bana, iman edin. Ben sizi ruhen tatmin edebilirim. İşte din bilginleri bundan hiçbir şey anlamıyorlardı. Ama halk diyor ki evet bu adamda farklı bir şey var. Bu mudur acaba? Bazıları da bu Mesih'tir diyorlardı. Başkaları ise olamaz, Mesih Celile'de mi gelecek dediler. Kutsal yazıda Mesih Davut'un soyundan, Davut'un yaşadığı Beytlehem kentinde gelecek denmemiş miydi? E şimdi biraz araştırmış olsalar öğrenecekler ki evet İsa Mesih Beytlehem'de doğmuştur. Ama bunu merak eden olmamıştır. Tıpkı bugün birçok insan İsa'ya hayran olabilir ama gerçekten araştırmıyor. Gerçekten açıp da okumuyor. Okusalar gerçekten Tanrı'nın göndermiş olduğu kurtarıcı olduğunu anlayacaklar. Böylece İsa'dan dolayı halk arasında ayrılık doğdu. Bazıları onu yakalamak istedilerse de kimse ona el sürmedi. Neden? Çünkü zamanı henüz gelmemiştir. Evet, Tanrı izin vermedikçe, Hiçbir şey olamazdı İsa'ya. Benzer şeklinde bizim de hayatımızda öyledir. İnsanlar bizim için kötülük tasarlayabilir, bize kötülük dileyebilir, lanetler de okuyabilir ama Tanrı'nın izni olmadıkça hiçbir şey bize dokunamaz, başımıza kötü bir şey gelemez. Devam ediyor ayet. Görevliler geri dönünce başkâhinlerle ferisiler niçin onu götürmediniz diye sordular. Hani din bilginleri bazı askerler gönderdiler ya, İsa'yı yakalayıp getirsinler ama gittiler gördüler İsa tertemiz bir insan. Bir günahı bir suçu yok. Halk da ağzı açık onu dinliyor. O yüzden geri getirmediler onu. Görevliler şöyle yanıt veriyorlar. Hiç kimse hiçbir zaman bu adamın konuştuğu gibi konuşmamıştır karşılığını verdiler. Ferisiler yoksa siz de mi aldandınız dediler. Önderlerden ya da ferisilerden ona iman eden oldu mu hiç? Kutsal yasayı bilmeyen bu halk lanetlidir. Çok korkunç bir şey. Günümüzde de din adamları da halka bir şey öğretmeye çalışırken, işte onlara bir teşvik sözü vermeye çalışırken, eğitmeye çalışırken bazen kapalı kapıların arkasında onlar için çok farklı konuşuyorlar. Ve bu çok üzücü. Gerçekten halkı sevmiyorlar. Halkı sömürüyorlar. E bu korkunç bir günahtır. İşte burada din bilginleri yine Mesih'in arkasında böyle konuşuyorlar. Ve halk için ne diyorlar? Bunlar kutsal yasayı hiç bilmiyorlar. Bu halk lanetlidir. Korkunç bir şey. Siz halkın önderlerisiniz. Siz halkın öğretmenlerisiniz. Halk bu durumdaysa suç kimindir siz söyleyin. Suç sizindir, onların değil. İçlerinden biri daha önce İsa'ya gelen Nikodim, hatırlıyor musunuz? Üçüncü bölümde bir din bilgini İsa Mesih'in yanına geldi ama gizliden geldi. Akşamleyin geldi. Biraz korkuyordu. Kimden korktuğunu şimdi anlıyoruz. Bu adamlardan, bu zihniyetten korkuyor Nikodim. O yüzden gizliden geldi. Ve ne dediler şimdi din bilginleri? Ya bizden ona iman eden olmadı hiç. Oysa ki Nikodim inandı ve İsa'nın yanına geldi. Ve şimdi ne diyor? Nikodim böyle korkarak da bir şey soruyor. Yasamıza göre bu adamı dinlemeden, ne yaptığını öğrenmeden onu yargılamak doğru mu? Nihayet böyle akıllı bir insan ortaya çıktı ve diyor arkadaşlar siz burada din bilgilerisiniz, sizler bu halkın yargıçlarısınız ama adamı daha dinlemediniz. Daha gerçekten doğru bir şeyler araştırmadınız. Sadece böyle gördüğünüze ve duyduklarınıza göre hareket ediyorsunuz. Bu yargısız infazdır. Bu doğru değildir. Tabii ki Nikodim oldukça böyle e, yumuşak bir şekilde yaklaşıyor. Biraz da konuyu açmaya çalışıyor. Arkadaşlar biz burada yanlış yapıyoruz demeye çalışıyor. Bakın nasıl yanıt alıyor. Ona yoksa sen de mi Celile'densin diye karşılık verdiler. Araştır bak. Celile'den peygamber çıkmaz. Yani bu defa Nikodim de bir fırça almış oluyor. Yani anlaşılan din bilginleri kesinlikle İsa'ya inanmak istemiyorlar. Dinlemek de istemiyorlar. Sadece kendi doğru bildiklerini okumak istiyorlar. Acaba bugün durum buna ne kadar farklı?
Korkarım ki çok da farklı değildir. Evet, dinden geçinen çok insan sadece halkı sömürmeye bakıyor. Ne kendileri Tanrı'yı tanıyor, yolunda ilerliyor, ne de başkalarının da o yoldan ilerlemesine izin vermiyor. Ama İsa Mesih halka özellikle hitap etti. Ve ne dedi? Bana gelin. Yaşam suları, yaşam pınarları bendedir. Bırakın bu dincilik oyunu. Bana doğrudan gelebilirsiniz. Bana iman edebilirsiniz ve kurtulabilirsiniz. Evet değerli kardeşler, bugün de Rab İsa Mesih, yaşayan söz olan Mesih size de dönüp aynı şeyi söylüyor. Bu oyunlardan sıkılmadın mı? Evet, dincilik meselesinden sıkılmadın mı? Sen doğrudan Tanrı'ya iman edebilirsin. Sen İsa Mesih'e gerçekten hayatını verirsen, yüreğini açarsan, o senin gerçekten içine kutsal ruhunu verir. Ve hem o yaşam sularını alırsın, doyarsın, içersin kana kana, hem de içinden bu fışkırır ve daha nicelerine bereket kaynağı olur. Evet, bu bereket, bu söz, bu gerçekten vaat sizin için de mevcuttur. Değerli arkadaşlar, siz de Mesih'e iman ederseniz onun kutsal ruhunu alır ve yaşam sularından gerçekten içebilirsiniz.